Muzaf ve muzafun ileyh hakkındaki özellikleri, bilgileri özetledim. Tabi bundan daha fazla var ama bunlar özet mahiyetindedir. Diğer bilgileri ayrıca muzaf ve muzafun ileyhin özellikleri o başlık başlığı altında verdim. Muzaf genellikle nekre, bazen marif olur. Muzafun ileyh genellikle marife, bazen nekre olur. Muzaf eliflam takısı ve tenvin almaz. Arkadaşlar bunu karıştırıyor. Yani akla bir so mesela eliflam takısı almaz ve tenvin de almaz. Akla şöyle bir soru gelebilir. Eliflam takısı almadığı zaman direkt tenvin alır diye şöyle bir düşünce var. Lakin öyle değil işte burada. Hem eliflam takısı hem de tenvin almıyor. Mesela kitap kelimesini düşünelim. Eliflam takısı almadığı zaman ne olur? Kitabun olur değil mi? Tenvin alır sonu. Ancak öyle değil. Hem eliflam hem de tenvin almayacak. Yani kitabu olacak. Yani kitap kelimesi el kitabu veya kitabun olmayacak. Kitabu olacak. Eliflam takısı ve tenvin almayacak. Muzafun ileyh eliflam takısı veya zamir ve benzeriyle marif olur. Muzaf tamlanandır. Muzafun ileyh tamlayandır. Muzaf Türkçe'ye ı, i, u, ö, s, si, su, sü ekleriyle tercüme edilir. Muzafun ileyh ın, in, un, ün, nın, nin, nun, nün ekleriyle tercüme edilir. Muzaf cümledeki yerine göre hareke alır. Yani müpteda, haber, fail ise mesela damme, damme ile olur. Ama mesela mef'ulu bih ise mansub ile harfi cerden sonra geldiği zaman car mecrur olur. Esre hareke alır. Muzafın ileyhin sonu hep mecrurdur. Muzaf, müpteda, haber, fail, mef'ul gibi cümlenin ögeleri olur. Muzafun ileyh, müpteda, haber, fail, mef'ul gibi cümlenin ögeleri olamaz. Muzafun ileyh olan bir sözcüğe muzafun ileyh olmak dışında bir görev yüklenmemelidir. Yüklenemez. Muz- her zarf muzaftır. Ancak zarf tenvin alırsa muzaf olmaz. İsme bitişen zamire muzafun ileyh denir.